Merhabalar herkese. E, artık videolara az önce izlediğiniz intro ile başlıyorum. E, çünkü bu kanalda biraz daha online'da, dijital olarak nasıl e, para kazanabiliriz? E, bunun üzerine çeşitli videolar çekmeyi düşünüyorum. E, çünkü hepimiz aslında burada e, para kazanmak e, için bu eğitimleri izliyorsunuz. E, nasıl gelirlerinizi arttırabilirsiniz? E, bunun peşindesiniz. E, ben de hem bu güncel trendleri takip eden birisi olarak ve aylık gelirini belirli bir seviyeye getirmiş birisi olarak hem kendi tecrübelerimden size bir takım bilgiler aktaracağım, hem de yeni fırsatlardan aslında sizi haberdar etmek istiyorum. Ünlü yatırımcı Warren Buffett'ın da dediği gibi, eğer uyurken para kazanmanın yolunu bulmazsanız ölene kadar çalışırsınız. Biz de bu yüzden bu uyurken para kazanma, yani pasif gelir nasıl oluşturulur, bunun yollarını arayacağız birlikte bu kanalda. Şimdi bu videomuzda ise sizinle Shopify'da maliyet nasıl hesaplanır bunu konuşacağız. Bu konuda birkaç soru gelmişti. Hemen gelmişken sıcağı sıcağına bu videoyu çekmek istedim. Shopify'da bildiğiniz gibi üç adet farklı plan var. Bunlar Basic Shopify, Shopify ve Advanced Shopify. Burada önemli olan bunların arasındaki farklarda komisyon oranları. Şimdi biz kredi kartıyla web sitemizden bir alışveriş yapıldığında Shopify bunun basit pakette yüzde ikisini alıyor. Bir sonraki Shopify paketinde yetmiş dokuz dolarlık olan pakette yüzde birini alıyor. En gelişmiş paketinde ise sıfır nokta ellisini alıyor. yüzde sıfır nokta ellisini alıyor her işlemin. Şimdi biz burada aslında aylık ciromuza göre hangi paketi seçmeliyiz, hangisi bizim için daha avantajlı olur, bunu hesaplayacağız. Bu dosyayı ben videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Siz bu linke tıkladıktan sonra bu şekilde bir sayfa gelecek önünüze. Bu sayfa geldikten sonra sol üstten dosya bölümünden kopyasını oluştura basarak kopyasını oluşturuyorsunuz. E, ardından buradan e, düzenlemelerinizi yapabilirsiniz rahatlıkla. E, burada sizin girmeniz gereken iki tane yer var. Bunlardan birisi aylık ciro, e, diğeri de bankanızın, çalıştığınız bankanın komisyon oranı. E, şimdi burada aylık ciromuzun elli bin lira olduğunu varsayalım. E, burada hemen dolar cinsinden de bu ciromuzu otomatik olarak görüyoruz. E, ben buraya güncel döviz kurunu yazdım. Bunu otomatik olarak çekecektir her zaman. E, dediğim gibi burada sizin değiştirmeniz gereken tek yer e, girdiğiniz aylık ciro miktarı ve burada bankanızın komisyon oranı. E, şimdi elli bin liralık aylık cironuz olduğunu varsayalım. E, bu ciroya göre e, sizin burada hangi paketi seçmeniz gerektiği yeşil ile e, boyanıyor. E, hemen inceleyelim. E, diyelim ki elli bin lira aylık bizim kredi kartıyla e, müşterilerimizin sitemizden alışveriş yaptığı bir ciroya sahibiz. elli bin liralık ciroda e, Basic Shopify paketinde e, ödediğimiz aylık ücret yirmi dokuz dolar. Bunun yanında yüzde ikilik komisyon oranımız var. Biz bu elli bin lirayı yüzde iki ile çarpıp bu ücretle topladığımızda seksen dokuz dolarlık bir ücret ediyor. Bunu da aslında e, Türk liraya çevirmiş halde aşağıdaki gibi. Yani biz aslında elli bin liralık ciroda Shopify'in giriş paketini kullanabiliriz. Diğer paketleri kullansaydık ne olurdu? Shopify paketini yetmiş dokuz dolar öderdik. Aylık komisyon oranımız yüzde bir olurdu. Fakat dediğim gibi yine dört yüz lira bir fazla ücret ödemiş olurduk Shopify'a. Yine Advanced Shopify'da da bu şekilde aylık iki yüz doksan dokuz dolarlık bir ücreti var biliyorsunuz. Şimdi biz burada aylık ciromuzu elli bin değil de yüz bin yapalım. Bakalım neler değişecek. Gördüğünüz gibi artık sizin için uygun olan paket Shopify paketidir diyor bize bu tablo. yetmiş dokuz dolar aylık paket ücreti veriyorsunuz fakat komisyon oranınız yüzde bir olduğu için aylık cironuza kıyasla aslında bu paket sizin için daha avantajlı ve bu paketin sağladığı diğer avantajlara da erişebiliyorsunuz. İşte bunlar nedir? İşte ekip üyesinin iki değil de beşe çıkması gibi böyle yan özellikler bulunuyor Shopify'in ikinci paketinde. O yüzden yani aylık yüz bin lira civarında bir cironuz varsa yetmiş dokuz dolarlık Shopify'in paketine geçiş yapabilirsiniz. E, fakat diyelim benim aylık cirom yüz bin de değil, benim aylık cirom bir milyon. Hemen ona bakalım. bir milyonda da gördüğünüz gibi Advanced Shopify paketine geçerseniz aylık e, maliyetiniz dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi lira olacaktır. Fakat siz e, bu pakete geçmeyip diğer paketlerde kalsaydınız fazladan bir ücret e, ödemiş olacaktınız. Peki benim maliyetim sadece bunlar mıdır? Hayır değil. Eğer ben e, Shopify Payments kullanmıyorsam, Shopify Payments'ın e, dışında bir ödeme sistemine sahipsem, işte nedir bu? Stripe, Garanti Sanal P O S, iyzico. E, burada benim bankamın kestiği de bir komisyon ücreti olacaktır. E, biz burada hemen tekrar yüz bin lira yapıp oradaki senaryoya bakalım. E, yüz bin lirada ne demiştik? Shopify paketi benim için daha uygun e, gördüğünüz gibi. E, ben diyorum ki e, iyzico ile çalışıyorum ve iyzico'nun benden kestiği oran Shopify'in oranı dışında, e, komisyon oranı dışında yüzde iki. Buraya yüzde ikiyi girdim. E, girdikten sonra benim aylık e, maliyetim Shopify paketinde e, ne oldu? dört bin üç yüz on dört lira oldu. Bu rakamlar e, değişebilir zaman zaman çünkü e, döviz kurunu güncel olarak e, alıyoruz. E, bu nedenle buradaki rakamlar da oynayabilir. E, yani gördüğünüz gibi Shopify'in ben orta paketini kullandığımda yüzde bir komisyonlu ve bankamın da benden kestiği yüzde iki komisyonu da e, katarsam aylık maliyetim dört bin üç yüz on dört lira olacaktır. E, dediğim gibi bu dosyanın linkini ekledim e, yorumlarda. E, kendiniz de kendi hesaplamanızı rahatlıkla yapabilirsiniz. E, sonraki videolarda görüşmek üzere.